Efendim, Erzurum Kültür Yolu Festivali bütün geleneksel lezzetleri, tatları ile başladı ve bugün Erzurum denilince ilk akla gelen yemek nedir?
Cağ kebap.
Cağ kebabı.
Kesinlikle imzadır cağ kebap.
Evet, cağ kebabı ve bugün Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen yine çok özel bir noktadayız. Gel gör Cağ Kebabı Şakir Usta'dayız.
Cağ kebabı. Şakir Usta.
Şimdi cağ kebabı her yerde var, hepsi güzel ama senin cağ kebabın bir ayrı güzel. Neden?
Şimdi bunun özellikleri illaki püf noktası var ustacığım, biliyorsun.
Ama bize Erzurumca konuş. İstanbullu gibi konuşma bak.
Erzurum'da tamam da siz de bilirsiniz ki yani bu Erzurum'un eti başka, tadı başka, insanı başka. Onun için her şeyimiz bu kuzu eti, tamamen kuzu eti.
Ne eti bu şimdi? Rafet şefim bir bak hele.
Evet.
Tamamen kuzu eti ustacığım.
Neresi bu etin?
Bu kuzun budu.
Kuzu kol mu but mu?
But, şu anda burası but.
But. Kol kullanıyor muyuz ustam?
Kol da kullanıyorum ustacığım.
Koldan ve buttan oluyor cağ kebabı.
Kol da var. Evet, aynen buyurduğun gibi doğru.
Peki baba terbiyesinde ne var? Bunun özelliğinde. Tamam.
Özellik bunun tuz, tuz.
But ve kol. Tuz.
Rafet şefim sen tak hele.
Sen tak
Öyle mi?
Senin elinden bir yiyelim hele.
ustacığım. Ha ustacığım. Ha.
Bismillah.
Evet.
Şöyle.
Yani terbiyesinde ne vardı de evet.
Bastırıyorum.
Tuz, karabiber.
Tuz, buranın tuzu da Erzurum'un tuzu da bir başkadır.
Erzurum'un tuzu da başka. Bizim bu tortum
Ver.
Öyle mi?
kazası var. Oranın tuzundan kullanıyorum.
Bir tane de ben takayım mı?
Tak tak ustacığım.
Tabii başkanım.
Bu kendi yağı değil mi?
Kendi yağı ustacığım. Kuyruk yağı değil. Bu özel kendi yağı.
Oo, görüyor musun?
Evet.
Kuyruk koymuyorsunuz.
Bu işin... Yok, kuyruk kesinlikle yok ustacığım.
Şu etin güzelliğine bak.
Üstünde. Terbiyesinde soğan var bunun.
Soğan, tuz, karabiber dedim.
Tuz ve başka bir şey yok.
Ha, yok, başka özellik yok.
Vallahi ben yedim, efsane güzeldi başkanım. Vallahi var ya.
Tabii.
Ekmeksiz yiyeceksin bir de bunu.
Değil mi?
Bir de ekmeksiz daha güzel oluyor ha.
Değil mi?
Evet.
Ha bak ustam ben biliyor. Rafet ustam bu işin
Rafet Usta'nın işin piri ya.
Dün akşam
piri ya.
Üstadımız bizim.
başkanım 11 şiş yedim yani.
Vay maşallah.
11 şiş.
Kilo yapar mı bu?
Ya.
Yok yok.
Kilo yapmaz.
Sindirimi de kolay.
Bizim etimiz de kilo yapmaz.
Evet.
Çok doğal bir etimiz vardır.
Haydi bakalım. Efendim, şöyle.
Şakir Usta yapabiliyor muyum?
O süper.
Dönerden ne farkı var?
Şimdi döner malum biliyorsunuz.
Arkada dönerimiz de pişiyor bu arada.
Orada dana etiyle kuzu karışık. Bu tamamen kuzu. Odun ateşinde pişiyor. Döner de malum tüpte pişiyor ya.
Evet.
Peki bu cağ kebabının hikayesi ne?
Farklı oradan geliyor.
Kaç yıldır bu Erzurum'da yapılıyor cağ kebabı?
Bu Osmanlılardan, Gürcülerden kalma bir kebap. Bunun yapılma şeklini şöyle ifade edeyim size. Köylerde eskiden bir tane geçi, koyun neyse keser diyor delikanlılar. 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi.
Şu güzelliğe bak.
Gelirdi
Tablo.
akşam yerdiler.
Oradan kalma yani, köylerden kalma şey. Osmanlı'dan kalma bir kebap. Ustacığım.
Evet, dönerden çok farklı bir şey.
Dönerden farklı yani.
Evet. Evet.
Şunları takalım ustacığım.
Şöyle.
Maşallah siz bu işi bildiniz de artık ben biz
Ya üstadımız Rafet Usta.
Baba ben bir şey söyleyeceğim.
ya.
Estağfurullah başkanım. Peki bu koyunun dişisi mi olması lazım, erkeği mi olması lazım?
Şimdi şöyle ifade edeyim. Koyun kesinlikle dışı olacak.
Evet.
Kuzunun da yani kuzu da malum 5-6 ay, 6 aylık kuzular bunlar.
O kadar şey değil.
Koyun olursa genç olması lazım.
Genç o zaman, genç çocuklardan.
Yaşlı koyun olursa çok sert oluyor.
Bir de kokar.
Yani kokması da yok.
Bu çünkü kokmuyor. Çok böyle muhteşem bir aroma var. Bir de burada endemik bitkilerle beslenen hayvanlardan oluşuyor bu.
Aynen buyurduğunuz gibi.
Çünkü kuru kekik çok güzel.
Ya, tak ustacığım ya, sen bu işi
Kuru
Takayım.
götürdü ya.
kekik ve yonca kokusu geliyor etten.
Evet.
Evet.
Usta güzel kekik kokusu var bunda.
Evet, şimdi Rafet şefimle cağ kebabımızı taktık. Şimdi ne yapıyoruz?
Ocağa gidiyoruz başkanım.
Ocağa gidiyoruz. Az sonra. Gel abi. Evet. Efsane cağ kebabımızı taktık. Bunun odunu ne?
Odunu yani normal bir odun yani fazla bir şey yok.
Ya meşe falan öyle bir şey.
Gürgen mürgen değil değil mi?
Gürcen olsa çok iyi olur da bu Gürcen bulamıyoruz Erzurum'da.
Gürgen bulamıyoruz. Ama muhteşem bir aroma kokusu geliyor başkanım.
Tabii. Orijinal Gürgen tabii ki. Onun aroması muhteşem. Efendim, Erzurum Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, lezzeti, tadıyla devam ediyor. Biliyorsunuz Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen çok özel lezzet noktalarında geleneksel ve yöresel unutulmaya başlayan ve hatta pek unutulan yemekleri yeniden ihya etmek için çalışıyoruz. Bugün yine çok özel bir lezzet noktasında neredeyiz?
Şakir Usta geliyor, Cağ Kebap'tasınız.
Evet. Erzurum'a gelip de Şakir Usta'dan cağ kebabı yemeden gitmek Erzurum'a gelmemek gibi bir şey.
Kesinlikle katılıyorum başkanım.
Sen yedin değil mi?
Yedim ama şu güzellik şöyle perde gibi bir lavaş.
Tamam, bak nasıl yenilir bir görelim.
Şöyle bir şey yapıyorum, dürüm aldım, katladım, katladım.
Erzurumlu gibi yiyor değil mi?
Başkanım muazzam bir görüntü. Erzurum'a gelip de gel gör cağ kebap evine uğramadan gitmeyin. Çünkü gerçekten kuzu etinin o endemik bitkilerle beslenmesiyle yola çıkan bu lezzeti tatmadan geçmeyin. Başkanım, ben mi tadayım sen mi başım?
Sen bir tat. Ben tattım. Yani çok çok güzel.
Hı.
Bir de
Hocam.
güzel değil mi? Harika.
Rafet Ustam iyi bir gurme.
Çok güzel bir konu.
Dönerimiz
Döner biz ekstradan şöyle yaptık Sayın Üstadım. Bu pandemi oldu ya, pandemi olunca, paket olunca döner bıraktık. Ondan sonra biz cağ kebapçıyız da istek üzerine tekrar döneri de kaldıramadık. Döner de dönerimiz de güzel.
ama döner de çok lezzetli. Döneri de kuzudan mı yapıyorsunuz?
Döner de kuzu dana karışık.
Çok güzel.
Bak.
Şöyle
Yok beğenmeyeyim.
Bir de dönerin tadına bakıyorum.
Cağ kebabı kesiyorsun.
bir de döner.
Sonra yeniden pişiriyorsun.
Altını tekrar kızartıyoruz. Üstü kızarıyor.
Altını tekrar kızartıyoruz böyle. Eskiden derlerdi ki bu cağ kebabı hani şu demirde değil de ahşap
Bico diyorduk. Bico. Ahşap dediğimiz zaman odun.
odun.
Demir olansa da bıçaktı. O şiş var ya, şiş de odun.
O zaman daha lezzetli olurdu.
O zaman tabii daha lezzetli olurdu.
Orijinali ama şimdi böyle yapmak zorundayız.
Malum şimdi yani.
Peki çok güzel. Burada
Erzurum'a has kadayıf dolma çok güzel oluyor.
kadayıf dolması.
Ürünler, yani ürünlerin hepsini ben kendi imalatım. Dışarıdan hiçbir şey almıyorum. Bu yoğurt, süzme yoğurt çok güzel. Ayranımız aynı şekilde. Tepsi kadayıfımız. Bu da incir tatlısı. Bu da şeker hastalarına iyi geliyor. Tam fazla şekeri yok ya. Onun için sada incir doğal olarak.
Evet. Ama şu pekmez tatlısı da çok orijinal şefim. Onu yedim.
Ya başkanım bir tadına bakmanız lazım.
Ben bunun tadına bakacağım. Cağ kebabı da bakacağım. Yani bu pekmezli kadayıf muhteşem bir şey. Ben geçen sene de yemiştim. Tat çok farklı bir tat. Yani ben Erzurum kadayıf dolmasına tamam çok güzel ama bunu tercih ederim. Bismillah.
Daha hafif.
Evet, daha lezzetli bence. Hadi bismillah.
Şu tepsi kadayıf dediğimiz o da tereyağından oluyor. Bu da tereyağlı. Çok nefis bir şey.
Bir tatsana şefim.
Ben ustadıma ben bırakayım.
Sen bırak ustadıma. Yani bence Erzurum'un en iyi tatlısı pekmezli kadayıf.
Yani şükür Erzurum'a gelen tüm misafirlerimizi ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Bu arada yani bakanımıza, ekibinize, şahsınıza çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir tanıtımı da Erzurum'a gerçekleştirdiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Efendim, Erzurum'a festival boyunca, festivalden sonra gelecek yerli yabancı tüm misafirlerimizi Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen özel lezzet noktası
Cağ kebap yemek istiyorsak Erzurum'a iniyoruz. Gel gör. Cağ kebap evine bekliyoruz başkanım.
Çok teşekkür ederim. Geliyor Cağ Kebap, Şakir Usta'ya bekliyorum. Tüm konuklara, misafirlere teşekkür ediyorum.
afiyet olsun.
Afiyet olsun diyorum. Çok sağ olun.
Bekliyoruz efendim.
Görüşmek üzere.
Dağdaşların el ele, alem senin aşığın. Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum yaxşı güzel. Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum ya.
Efendim, Erzurum Kültür Yolu Festivali geleneksel lezzetleri, tatları ile devam ediyor. Yine Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen çok özel bir lezzet noktasındayız. Erzurum'da geleneksel Erzurum yemekleri yapan klasik belki de tek esnaf lokantası burada. Yani harika yemekler var ve Erzurum'un geleneksel yemekleri burada hala ihya ediliyor ve sizlere sunuluyor. Neredeyiz?
Sini Türk mutfağındayız.
Eyvallah. Rafet Ustam, nasıl buldun burayı?
Erzurum'a geldiğimiz zaman esnaf lokantası, Anadolu halk mutfağının en özgü, en stabil, en gerçekçi esnaf lokantası Sini Türk Mutfağı'nda bugün başkanım, ustamız bize güzel bir yemek yapacak.
Ne yapacağız Muhittin Ustam?
Bugün efendim
Ama Erzurumlu gibi konuş bize.
ben Erzurum, <laughs> ben de Erzurumcu konuşuyorum.
İstanbullu gibi konuşma. Ha.
Bugün Sini'de Erzurum'un özel yemeği lor dolmasını size anlatacağız.
Tamam. Ne malzemelerimiz?
Malzemeler efendim bulgur, lor, yağlı lor, soğan, kaymak, maydanoz, zeytinyağı, tereyağı, yoğurt.
Tamam. Bunlar
Maşallah.
Şimdi bu malzemenin ham hali yani
nedir bu?
Pazı.
hazır.
Baz.
Manavdan alınan hali. Bu haşlanmış hali. Bu da şimdi burada nerede başlayacağız? Önce
Ustam bol protein var burada.
tabii.
Kaymak var, zeytinyağı var, tereyağı var, lor peyniri var.
Tabii.
Bunu yediğimiz zaman
Yoğurt var.
Bunu yedim mi tabii.
koşmamız lazım ama. Muhteşem.
Alan dökene karşı koşman lazım.
Ama şimdi haşlanmış bulgur lazım.
Bunu orada da haşlanmış bulgur hazır.
Bak Rafet Şefi, orada haşlanmış bulgurumuz var.
Evet.
Ha, şimdi
Evet.
Evet, burada haşlanmış bulgur. Nasıl sarıyoruz bunu? Sen bize göster. Rafet Ustam devam etsin.
bir dakika.
Evet.
Biz bu ekip şimdi tamam.
Acayip sarma sarar galiba.
Şimdi bu ekip meselesi. Şimdi ben işletmenin sahibi olarak bunları hazırladım. İsimlerini size duyurdum. Şimdi Gökhan Usta'mı sesleyeceğim. Gökhan Usta'm gelecek. Bunları size güzel saracak ve pişirmesini yapacak.
Bir sesle bakalım.
Gökhan Usta.
Bir sesle ya, sesle ne demek?
Gökhan Bey buyurun. <laughs>
Ya öyle değil, Erzurumlu gibi konuş. <laughs> Ha.
Gökhan gelir misin? <laughs>
Heh, bu lazım.
Gökhan Usta gelir misin?
Tamam, sen gel abi.
Şöyle öncelikle haşlanmış bulgur var, soymuş.
Gökhan şefim, şimdi haşlanmış bulguru.
Böyle içerisinde maydanoz var, hafif tuz var bunda.
Tamam.
Bunda tereyağı gibi.
Bu inek kaymağı mı?
Evet, inek kaynağı.
Bayağı bir ilginç bir şey değil mi şefim?
Evet.
Evet.
Bol protein.
Şöyle maydanozumuz var, hafif bir tutam. Şöyle bunlar hepsini bir kapta karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz.
Soğan nerede giriyor devreye?
Soğan ilk etapta da bu bulgurdan önce yani pişerken.
He, tamam.
Ha, pişiyorken bu bulgurun içinde
Ondan sonra evet pilav gibi demliyoruz bunu.
Hı hı.
Aynı pilav gibi soğanlı şekilde.
soğan da var.
Tuzunu falan atıyoruz. Bulgurda tuz var yani.
Yok, soğan da var.
Evet, soğan da var, tuz da var.
Maydanoz da var.
Evet, hepsi var.
İlginç.
Pişmiş hali bu.
İsmi lor dolması diye mi geçiyor?
Lor dolması, evet.
Bu Erzurum yöresine ait bir yemek.
Evet, Erzurum yöresine.
Salça malça bir şey yok. Yoğurtla servis ediliyor.
Yok, sadece böyle. Yoğurtla tereyağlı.
Hmm.
Tereyağı nerede kullanıyorsun?
En son üzerine. Pişerken ve üzerine kullanıyoruz.
Köpük tereyağı kullan.
Evet, köpük.
Şimdi içimizi karıştırdık. Kaymaklı, soğanlı, maydanozlu müthiş bir iç oldu.
Şöyle şurada pazılarımız var.
Haşlanmış pazıyı alıyoruz.
Haşlanmış pazı.
Hı.
Haşlanmış, evet.
Şöyle.
Başkanım sarmak istiyor musun?
Evet, bir tane ben de sar. Bak, bak ustam nasıl sarıyor bak. Ha, elde sarıyorsun.
Evet, elde.
Rafet hocam, elde sarıyor.
Vallahi maşallah var. Ben de şöyle
Bak, bak, bak. Evet. Kalın oluyor değil mi böyle?
Evet, kalın olacak ki yağ boşandığı zaman küçük kalmaz.
bakayım mı?
Evet, böyle. Buraya da koy bir tane.
Başkanım ben de şöyle sardım. Nasıl?
Çok güzel.
O da güzel, harika.
Olmuş mu ustam? Ama küçük yaptım ben galiba.
Sen İstanbul usulü sardın. Bak usta,
Bu bizimki Erzurum usulü.
Ha, tamam.
bu o Erzurum usulü. Ben de bir Urfa usulü sarıyorum.
Şöyle yaptım.
Kaç yıllık bir yemektir bu Erzurum'da?
Erzurum'da ta Osmanlı'dan gelen bir yemek bu. Çok eski yani. Tarihini bilemeyiz. Çok eski.
O kadar geleneksel bir, ama onu birçok yerde yok artık bu.
Evet, geleneksel. Yok.
Bunu da içini koy ustam şöyle. Bol koyalım. Ne kadar koyalım?
Bol koyalım.
Sen bol koy böyle.
Ustam oldu mu?
Harika. Çok harika.
Ah,
Seninki işte şimdi Erzurum işi oldu.
Bu çok güzel oldu.
oldu mu başkanım?
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet. Ustanın eli bol kepçe bak.
Bol kepçe olacak ki gelen müşteriler de doysun.
Evet. Doysun.
Değil mi?
Tabii.
Harika bir şey bu. Efendim. Lord olmamız harika.
Yeter mi daha?
Şimdi biz bu tepsiyi dolduruyoruz ve fırına gidiyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilmiş yine çok özel bir noktadayız. Burası Erzurum'un belki de tek geleneksel Erzurum tencere yemekleri ve unutulmuş yemekleri yapan lokantası. Neredeyiz?
Sini Türk Mutfağındayız.
Evet.
Seni Türk mutfağında, esnaf lokantamızda,
Rafet şefim, senin yaptığın lor dolmaları bek.
başkanım beraber yaptığımız Erzurum'a has, Erzurum'a özel, muhteşem gözüken bir lord olması.
Evet. Şimdi lor dolmasını koyduk. Nasıl buldun burayı Rafet Hocam?
Muazzam. Şimdi lord olmasını yaptık ancak burada Erzurum'a ait etli bamya var. O bildiğimiz bamyalardan değil, salçalı değil. Kuzu etinden yapılıyor.
Çiçek bamya.
Çiçek bamya,
Bu nedir Muhittin abi?
O da tutmaç çorbası. Yoğurt çorbasının bir benzeri.
tutmaç. Bu Sebzeli güveç.
Şöyle bakabilirsiniz efendim. O sebzeli etli güveç.
Bu.
O pardon, bu sini kebap mantarlı biberli dana etinden.
He.
Bu da sebzeli patlıcanlı sebzeli güveç. O pilavımız var, o cacığımız var.
Pilavımız var. Cacığımız var. Reyhan şerbetim bu.
O tortum kola.
Tortum.
Evet, yani
Wow.
vişne var.
Wow.
Şey var, tortu özel. Tortum.
Akide şekeri mi var bunda?
Hayır efendim, normal.
Güzel bir tat bıraktı böyle.
Evet, bu özel, organik.
Müthiş, güzel.
Tortumun vişnesi, tortumun elması, efendim kivi var.
Daha ne olsun.
Ne
<laughs> Ha.
Vay güzel.
arıyorsan var.
Bu da incik haşlama. Koyun
Evet, kuzu.
Tamam.
etinden kuzu. Bu da et kavurma, sade et. Kuru fasulye.
Bu.
Erzurum'un bütün çevresinin fasulyeleri güzeldir. Bu tortum fasulyesi.
Peki.
Bir tadabilirsiniz sayın şefim.
Evet. Şimdi esas sofranın as solisti. Nasıl yeniliyor? Buna yoğurt da konuluyor Rafet şefim. Dur.
Tabii.
Öyle mi?
Koy bakalım. Ha.
Şimdi
Biraz da bunu alalım usta. Yoğurt. Hı.
Sırf vitamin ya, değil mi?
Vay vay. Yeter usta.
Ben bir tadına bakacağım şunun.
bak yağ da dökebilirsin orada altından.
Tek kelimeyle harika. Muazzam ötesi bir şey. Ben böyle bir şey görmedim.
Erzurum, evet. Lord olması harika değil mi?
Başkanım bir de vejeteryan. Et yok yani.
Evet.
Sağlıklı tarafında et tüketmek istemeyenler de aynı zamanda bu lord olmasında muazzam bir
O zaman ben size azar servis yapayım şöyle şuraya.
Yok.
lezzetli bir şekilde yiyebilirsiniz.
İyi. Efendim, Erzurum'a gelince festival boyunca ve festivalden sonra da geleneksel lezzetleri tatmanız için Erzurum'daki Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen lezzet noktalarından birisi olan
Sini Türk mutfağında bekliyoruz.
Sini Türk mutfağında bu lezzetleri yemeden gitmeyiniz Erzurum'dan.
şöyle alalım.
Selamlar, sevgiler. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Afiyet olsun efendim.
Afiyet olsun.
Tablo gibi.
Erzurum'un güzelleri, dadaş dadaş seslenirler. Ilıca'nın güzelleri, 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 şu Oltu'nun güzelleri, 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 uzun dere güzelleri, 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 pazar yolu güzelleri.
Efendim, Erzurum Kültür Yolu Festivali geleneksel lezzetleri ve muhteşem tatlıları ile devam ediyor. Tabi Erzurum'a gelince kadayıf dolması yemeden olmaz. Değil mi? Cağ kebap ve kadayıf dolması.
Cağ kebabını yedik.
Sonra Sini'ye gittik. Esnaf lokantalarında güzel esnaf lokantasında yemeğimizi yedik. Finali tatlıyı nerede yapıyoruz?
Nereye geldik? Bir dakika.
Selami Usta'ya geldik.
Evet, nereye geldik?
Selami Usta'ya geldik.
Evet. Selami Usta'nın kadayıfçı olması çok meşhur ve çok lezzetli. Şimdi evde de nasıl yapabiliriz bize ustam gösterecek. Bu kadayıf hamuru.
Evet.
Hadi başlayalım. Kadayıf hamuru, ceviz ve çırpılmış yumurta.
Yumurta.
Evet.
Yumurtadan sonra kızgın yağ veriyoruz. Oradan da şerbete geçecek.
Evet.
Öncelikle kadayıfımızı açıyoruz.
Tamam, açıyoruz. Sen de sardın mı?
Sardım. Sararım be.
O zaman buyur.
Başkanım.
Sayın şefim.
Bak. Ustam böyle tel tel yaptı. Ben de tel tel yapacağım.
Halep oradaysa arşın da burada.
Şöyle uzatacağım. Bak ben ustadan önce yapacağım ha.
Tamam.
<laughs> Şaka şaka kardeşim.
Ver bakalım, şöyle yaptık.
Şöyle vereyim.
Evet, şöyle yapıyoruz. Evde de bunu çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Cevizi şöyle koyuyoruz, değil mi?
Evet, evet.
Bol ceviz.
Bol ceviz.
Evet.
Vallahi yapmadım. Yemin ederim ilk defa yapıyorum.
Ve
Erzurum dışındakiler hep öyle sarıyor.
Al abi.
kadayıfımızı böyle sarıyoruz.
Sıkı saracağız.
Evet. Ki kızarıyorken dökülmesin.
Evet. Şöyle çevireceğiz. Çevirdim.
Müthiş kadayıf dolması sararım.
Başkanım hemen yumurtaya bandırıyorum şöyle.
Evet.
Tersten.
<laughs> Tamam.
Geçmiş olsun. Şöyle. Şöyle aldım.
Şu oraya koyuyoruz.
Nasıl oldu başkanım?
Çok güzel. Bak görüyorsun nasıl?
Bak.
Sen Erzurumlu musun ya?
Maşallah.
Erzurum çarşı pazar.
Şunları da o zaman. Sen bunları yumurtala.
Başkanım niye şarkı söyletmiyorsun?
Söyle, evet. Sen bir türkü söyle.
Benim sesim güzel değil.
Olsun ve Erzurumca söyle. Söyle söyle.
Şefim sesim hiç güzel değil.
Ya söyle kardeşim ya.
Başkanım.
Söyle bakalım. Sen söyle Rafet abi.
Sen söyle Rafet.
Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin. Dertlere derman olan yar, neren ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sına yarim. Bak.
Burada püf noktası iyi sarmak.
Başkanım nasıl? Bak.
Harika. Çok iyi yumurtalıyorsun.
Vallahi.
Sarmadan yumurtalamak da bir meziyet değil mi?
Sararım. E tabi. Evet şimdi buradan yağ mı gidecek?
Benimki nasıl oldu?
Başkanım seninkinin cevizleri.
Seninki çok güzel.
<laughs> Çok iyi değil mi? Yeni bir ama ben yeni bir şey getirdim.
Hava kattım başkanım.
Yeni bir hava, yeni bir değil mi?
Görünür cevizli.
Evet, çok güzel.
Usta oluyor mu?
Çok güzel değil mi? Tamam.
Olmuyorsa olmuyor diyeyim bak.
Efendim şimdi bu şekilde sarıyoruz. Cevizimiz, kadayıf.
Hı.
Çırpılmış yumurtaya koyduk ve şimdi kızartmaya geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi buyurun. Şimdi ustam burada ne yağı var?
Burada ayçiçek yağımız var.
Ayçiçek yağı var ama iyice kızdırıyoruz değil mi?
Evet, kızdırıyoruz.
Ve atıyoruz.
Sonra atıyoruz şöyle göstereyim.
Hadi bakalım. Oo. Görüyor musun? Aslında çok lezzetli bir tatlı. Ne diyorsun Rafet Usta?
Başkanım çıkan sese bak, çıtır çıtır ya.
Bunu evde de yapabiliriz değil mi ustam?
Tabii ki, tabii ki.
Sırrını verdin yani.
Evet.
Kadayıf, ceviz, yumurta, yağ, şerbet. Ama
Şerbeti kaça kaç yapıyorsun?
Birebir.
Efendim evde yapıyorken de şerbeti 1 litre suya 1 litre 1 kilo şekere 1 litre su koyuyorsunuz, kaynatıyorsunuz. Kıvamını zaten biliyorsunuz. Peki limon falan damlatıyor musunuz?
Limon tuzu kullanıyoruz ama limon da olur.
Siz birkaç dilim limon atabilirsiniz.
Limon. Evet.
burada manda yoğurdu da çok değil mi?
Evet abicim, limon
Bak bu
Manda yoğurdu, manda kaymağı.
da var.
benim yaptığım nasıl belli?
Başka o benim yaptığım o.
Senin yaptığın o belli. Ustanın yaptıkları nasıl belli?
Ha, standart ama.
Tabii usta sanat.
Ben ama cevizi torpilli birazcık ekledim başkanım.
Bak bunlar senin yaptıkların, bak görüyor musun?
Evet.
Evet.
Sen bol kepçe lokantası.
Gözümüz doysun dedim başkanım.
Kaç dakikada kızarıyor?
Tahmini 10 yani 12 dakika sürer.
Efendim 10-12 dakika kızartıyoruz.
Aman aman. Bugün hava Erzurum aman aman. Bu havayı seviyorum, tutmayın dayanamam. Bu havayı seviyorum, oynaram dayanamam. Bir çay getir kıtlama, ebi dur içim patlama. Bir çay getir kıtlama, ebi dur içim patlama. Önce Erzurum gezim, üzerime atlama. Önce Erzurum sevim.
Efendim Türkiye Kültür Yolu Festivali Erzurum'da tüm güzelliği, tadı, muhteşem lezzetleriyle devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen Erzurum'da çok özel bir yerdeyiz. Coğrafi işaretli bir sürü tatlı var. Hepsi birbirinden güzel. Neredeyiz?
Baklavacı Selam Usta'da.
Evet, gerçekten Erzurum'a gelince buradan kadayıf dolması ve diğer tatları anlatacak, yemeden gitmemek lazım. Nasıl Rafet Usta? Bir kere her şarap de pırıl pırıl.
Başkanım burada hijyen üst düzeyde. İnanılmaz güzel, temiz bir mekan. Çeşitlilik Yüzlerce çeşit baklava var ama en önemlisi burada tabii ki Erzurum kadayıf dolması ve Erzurum'un özel coğrafi işaretli pekmezli baklavası var.
Evet. Bir anlat bakalım bize Selami Usta.
Bunu yememiz lazım.
Efendim,
Yiyeceğiz değil mi?
Tabii ki.
bizim pekmezli baklavamız ustam.
Evet, bir anlat. Sen anlatıyorken Rafet Şef'in bir tadına baksın.
Siz de peki efendim. Bizim Erzurum'umuzun coğrafi tescilli pekmezli baklavası.
Bu değil mi?
Evet efendim.
Pekmezle mi yapıyorsunuz bunu?
Pekmezle yapıyoruz efendim.
Hangi pekmez?
Dut pekmezi efendim. Yörede toplanılan dutlardan elde ettiğimiz pekmezle yapıyoruz.
Bak çıtırtıya bak değil mi?
Evet, çok güzel. Acayip.
Türkiye'de içinde sadece hem ceviz hem fıstık olan tek baklava. Biz bunu 5 yıl önce Erzurum'a tescilledik efendim.
Sen mi yaptın? Sen mi buldun bunu?
Bunu evet efendim bizim ustalarımızla birlikte evet.
Bak buluşçu adam görüyorsunuz.
Bunun içinde bizim içinde ne var hemen anlatayım. Erzurum'umuzun coğrafi tescilli tereyağı, Erzurum'umuzun coğrafi tescilli dut pekmezi, Erzurum'umuzun yöreye ait cevizi ve Antep fıstığı var efendim.
Ne arıyorsan var ya.
Aynen öyle.
Buraya gelince bunu yemeden gitmeyin. Ben yedim, harika. Kadayıf dolması.
Ve ben müsaadeniz olursa bir lezzet daha tanıtayım. Bizim
Bizim gurme yani tad işine Rafet Şef'im bakıyor.
peki efendim.
Buyur Rafet Şef'im.
Rafet Usta'ma verin bunu.
Başkanım muhteşem.
Rafet Şef'im bu aralar biraz kilo alma ihtiyacı varmış. Onun için <laughs> bütün tadımları ona yaptırıyoruz.
Zerdeçal mı var bunda? Rengi zerdeçal mı veriyor?
Evet efendim, o özel şifalı zerdeçallı kadar biz coğrafi tescilli ürünlerde öncelikle Türkiye üçüncüyüz ustam.
Öyle mi?
Evet, Erzurum'umuz Türkiye üçüncüsü. Bu da bizim 61. şu anda hayırlı haberini bekleyeceğimiz özel sarma kadayıfımız. İçinde kaymak var, yine yöreye ait cevizimiz var ve özel zerdeçallı kadayıfımız var.
Maşallah. Harika değil mi? Nasıl? Bu
İnanılmaz güzel.
neydi?
Pekmezi baklava efendim.
Pekmezli baklava, ketesi.
Erzurum ketesi, coğrafi tescilli, pekmezi baklavamız, tepsi kadayıfımız, özel muska baklavamız.
Babaanne.
Evet, babaanne pastası.
Evet.
Hepsi Erzurum'un lezzetleri.
Hepsi muhteşem.
Muazzam.
Evet efendim.
Ne diyorsun Rafet Şefim?
Muazzam. Çok güzel başkanım.
Evet, çok güzel. Efendim, Erzurum Kültür Yolu Festivali boyunca ve festivalden sonra da Erzurum'a gelecek tüm yerli, yabancı misafirlerimizi,
Baklavacı Selam Usta'ya bekliyoruz efendim.
Buradayız. Siz de buraya gelin.
evet, şöyle birer tepsi alın Deniz abi, şöyle sen de al abi. Efendim bekliyoruz, afiyet olsun.
Üzerime atlama. Önce Erzurum sevim, hiç sırayı atlama.